A B C dik üçgeninde A B'nin uzunluğu beş santimetre, B C'nin uzunluğu on iki santimetre verildiğine göre A C'nin uzunluğu kaç santimetredir diye bize sorulmuş. Şimdi burada A B C dik üçgenini görüyoruz ve buradaki x'in uzunluğu isteniyor bizden. Dik kenarlar verilmiş ve hipotenüsün uzunluğu isteniyor. Pisagor bağıntısını kullanacağız burada. Yani dik kenar uzunluklarının karesini alarak hipotenüsün karesine eşitleyeceğiz. Yani x'in karesine eşitleyeceğiz. beşin karesi yirmi beş, on ikinin karesi yüz kırk dört eşittir x kare olacaktır. yirmi beş ile yüz kırk dördü topladığımızda yüz altmış dokuz eşittir x kare olduğunu görüyoruz. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda ise x'in değerini on üç olarak hesaplayacağız. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Aynı zamanda bu soru için özel üçgenleri de kullanabilirdik. Yani beş, on iki, on üç özel üçgenini de kullanarak direkt x'in on üç santimetre olacağını da söyleyebilirdik. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.